Dünyanın en saçma binası etiketiyle koca bir binayı on beş yıl içinde yıktırdım. Bunu nasıl başardım? Basit. Çünkü e, yıl iki bin sekizde ilk fotoğraf makinemi aldım. Bir Praktica'ydı. O zamanki ünlü bir mağazadan aldım. E, fazla param yoktu. Sonra bunu aldıktan sonra o dönemde coğrafyaya çok meraklı bir öğrenci olarak ve coğrafyayı çok sevip sürekli full bırakan biri olarak bilgisayarım da yoktu. İnternet kafede Panoromia denilen bir siteyi keşfediyordum. Şimdi ee, bir şehri yazdığınızda o şehirden herhangi bir açıdan bir fotoğraf görmek istediğinizde tıklıyordunuz, fotoğraf açılıyordu. Ben de o fotoğrafın etiketinde aşağıda Panoromia sitesini gördüm. Fark ettim ki e, bir fotoğrafı yükleyip konumunu belirttiğinizde artık siz de e, bir fotoğraf yükleyicisi olabiliyorsunuz. Bu Panoromia sitesiyle e, bir üyelik açtım, Google üyeliği. Sonra Panoramia'ya üye oldum. Sonra şehri gezdim. Başta kendi mahallem olmak üzere. E, şehrin bir yüksekten haritasının çıktısını aldım. Sonra bu haritanın belli noktalarında e, çekilmemiş olan fotoğraflar vardı. O fotoğrafları çektim. Bunları farklı etiketlerle Panoramia'ya yükledim. O binadan da çok nefret ediyordum. Ben de binayı çektim. Sonra tam çektiğim konumu Panoramia'da işaretledim. Tek bir açıklama yazdım. Dünyanın en saçma binası yazdım. Bunu da tabii ki e, Twitter'daki gibi o kare işaretini koyarak yazdım. Bunu tam iki bin sekizi iki bin dokuz senesine bağlayan dönemde yaptım. Siteye ara ara giriyordum. Namık Kemal dahil tüm mahallelerden fotoğraflar çekip koymuştum. Bu fotoğraflarım binlerce kez tıklanıyordu. En fazla tıklanan da dünyanın en saçma binası etiketiyle o özel idare binasını çektiğim o kareydi. Hatta yorumlar falan da altına yapılıyordu Panoromia sitesinde. Sonra Panoromia erişimimi kaybettim. Geri almaya çalışsam da da Google hesabım gittiği için öyle kaldı. Sonra Google'a yazdığımda bir şey fark ettim. Dünyanın en saçma binası olarak defalarca arama yapılmıştı. Ve artık e, Google'da gözüküyordu. Ben de şaşırdım. E, yani bence bunu ben yaptım. Çünkü insanlar bir şehre bakmak için şehri Google Earth'tan yakınlaştırdığında doğal olarak en göze çarpan e, noktayı seçiyorlar. Ya şurası neymiş diye. E, o fotoğrafa tıklıyorlar. O fotoğrafa o ne kadar çok tıklanırsa fotoğraf daha ön plana çıkıyor. Sonra etiketi de görünce gülümsüyorlar bence. Sonra birbirlerine gönderiyorlar. Yani e, sadece o etiket, o Panoromia fotoğrafından Google'da en başlara yükseliyor.
E, artık bu etiketle aratıldığında en başta çıkıyor. Bir de eklemek isterim. Etiketi hem Türkçe hem İngilizce olarak yapmıştım. Hatta Panoramia'ya bu yaptığım yükleme, bu etiket hala bir hard diskimde duruyor. Baktım gerçekten de öyle. E, iki bin dokuz iki bin sekize kadar olan aramaları da Archive nokta org'dan araştırabilirsiniz. O dönemlerde böyle bir şey çıkmıyor. Bu fotoğraftan sonra çıkıyor. Olay şu ki dünyanın en saçma binası olarak etiketli bir fotoğrafı Panoramia'ya, yani Google Earth'ta görünen bir siteye, yani Google Earth'a böyle bir fotoğrafı etiketleyerek yüklüyorum. Doğal olarak şehre bakmak isteyenler Google Earth'ta bu fotoğrafa bakıyor. Google'da üst sıralara geliyor. Sonra bu e, dünyanın en saçma binası olarak gülümseyen insanlar bunu binlerce, milyonlarca kez arattıkça da en üstte kalmaya devam ediyor. Sonra da şehirdeki herkes bu etiketten dolayı gerçekten binanın en saçma olduğunu düşünüyor. Bu kötülemenin sonucunda bir belediye başkanlığında bunu inanmasıyla bence binayı yıkıyorlar. Yani bence olay bu. Bence bu binayı ben yıktım. <laughs>